Efendimiz Hazretlerinin Ramazan'a mahsus yaptığı fazla ibadetler var. Bunun içine mukabele ve teravih başta geliyor. Diğer aylarda da var. Ayların başı, ortası, sonu var. Ama özellikle hakkında hadis olan Recep, Şehrullah, Şaban, Şehri, Ramazan, Şehri Ümmeti. Böyle bir hadis var mı?
Eyvallah.
Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan ümmetimin ayıdır. Daha ne? Ahalimiz buna pratik bir çözüm getirmiş. Hem oruç talibi bakımından Recep'te, Şaban'da, Ramazan'dan önce diğer aylardan daha fazla oruç tutmuş. Hem de Recep-i Şaban'ı oruca tamamlayınca Recep, Şaban, Ramazan 3 aylar oruç ayları olmuş. Pratik bir konuşum bu. 3 aylar diye bir tabir yok. Tamam. Yani Kur'an-ı Kerim'de dini bir tabir değil. Bu örfi bir tabir. Örf, nasa muhalif olmadığı müddetçe geçerli bir İslami kaidedir.
Evet.
Öyle değil mi?
Eyvallah.
Örfün tarifi bu değil mi?
Eyvallah.
Fıkıhta. Onun için Recep, Şaban ve Ramazan'a 3 aylar demek böyle bir isim kaynaklarda olmamasına rağmen caizdir. Geçerlidir. Hatta demek lazımdır. İcmadan ayrılmamak için. Elbette Ramazan-ı Şerif'in mukaddemi olan Recep ve Şaban ayları, Recep içinde iki tane mübarek günü ve geceyi, Leyle-i Regaib ve Leyle-i Miraç. Şaban-ı Şerif de Efendimizin tabiriyle söyleyelim, Nısfı Şaban. Yani bizim tabirimizde Berat gecesini barındırdığı için, yani Allah-u Zülcelal kaderini Ramazan'a saklamış.
Evet.
Sadece Kur'an-ı Kerim'de Kadir, Leyle-i Kadir'in ismi geçiyor. Başka gece yoktur. Bunları o kadar çok konuştuk ki artık tekrar etmeye lüzum yok.
Eyvallah.
Başka gece yoktur diyenin ağzına biber sürmek lazımdır. Hala bunları mı konuşacağız yani? Ayıp. Müslümanlar bu meseleleri mi konuşmalılar? Biz niye hala Resulullah'ın tarif buyurduğu ve arzu buyurduğu bir toplum değiliz? Bunu konuşalım. Niye hala biz sömürüleniz? Niye hala biz örnek alınan değil, örnek alanlarız? Batı şöyle yapıyor, Batı böyle yapıyor. Ay Batı batsın bir yerinize. İslami ve İslam'ı yaşadığımız zaman bizden örnek alıyorlardı.
Biz adaletle hükmettiğimiz zamanlar, nefsimizle değil, adaletle hükmettiğimiz zamanlar dünya karşımızda titriyordu. Niye o hale geldik? Niye bugün bu haldeyiz? Niye bu kadar parça parçayız? Bunları konuşmamız lazım ya. Kadir Gecesi var mıydı, yok muydu? 27 miydi, 13 müydü, 26 mıydı? Bu ne bu ya? Bir maddi hadiseye bağlamak ne? Ayrıca bir başka yalanda Allah'ın her günü birdir. Her günü birse bundan sonra cuma namazını salı günleri kıl. Hadi. Orucu da Şevval'de tut. Zilkade'de tut. Ne bileyim, Safer'de tut. Niye Ramazan'da tutuyorsun? Her günü birse. Bir değil ya. Ama bu yanlışlıklar bugüne mahsus yanlışlıklar değil. Mevlid-i Şerif'in yazılmasına bile sebep Mısırlı bir ukalanın, kendini vaiz ve alim zanneden ukalanın Bursa Ulu Camii'de, daha yeni açılmış cami. O zaman İslam dünyasının en büyük camii. İşte onu ziyarete geldiğinde vaaz, alimsin diye vaaz etti. La nufarriku beyne ahadin min rusuli. Peygamber arasında fark yoktur deyince Hazreti Peygamber de işte diğer peygamberler gibi. Lafının yanlışlığını düzeltmek maksadıyla Süleyman Çelebi tarafından yazılmıştır. Allah ba'dukum ala ba'd, yani fazilet bakımından birbirlerinden farklıdır. Bazısı bazısına üstündür.
Faddalna
Mealinde aliyet yok mu? Sen nereden çıkarıyorsun peygamberler arasında fark yoktur? Sen nereden çıkarıyorsun insanlar arasında fark yoktur? Allah-u Zülcelal sadece insana mı hitap ediyor? Veya verdiği misalleri sadece insanla mı yapıyor? Kavmi ya'kilun başka, ulul ebrar başka, ulul ebsar başka, mukarrabin başka, ulul elbab başka.
Ulul elbab.
Bunlar başka başka zümreler değil mi Kur'an-ı Kerim'de? Ha kim kime hangisine aittir? O Allah'ın elinde, onu bilmeyiz. Veli var mı? Şakî var mı? Said var mı? Hiçbiri eşit değil işte bunlar.
Bunlar sınıf.
Evet. Bak şakî Müslümanın içinden konuşuyoruz ha. Yani kafir değil, Müslüman. Ama şakî, Said, veli, tasavvuftaki Ricalül Gayba, Abdalana falan girmiyorum. Bunlar izah babında olan şeylerdir. Hiçbir vakit, hiçbir zaman, hiçbir kişi, hiçbir insan, hiçbir peygamber, hiçbir yağmur tanesi diğer yağmur tanesi gibi değildir ya. Bazısı bazısından üstündür. Niçin Nisan yağmuru senenin diğer 11 ayında yağan yağmurdan farklı? Niye? Tesiri itibariyle de farklı. İnanıyorum ki yapısı itibariyle de farklı.
Üzerine vuran güneş Nisan'da başka türlü, Mayıs'ta, Haziran'da, Ocak'ta, Şubat'ta başka türlü. Onun için başka türlü. Yani yağmur bile mevsimine göre değişiyor. Eğer öyle olmasa Fuzuli gibi bir alim, Fuzuli çok büyük bir alimdir.
Eyvallah.
Lü'lü Nisan'dan dönen tek, Ebri Nisan'dan dönen tek lü'lü-i şehvare su diye şiirine koymazdı meşhur su redifli naat-ı şerifine. Su kasidesi değildir.
Öyle biliyoruz da evet.
Evet. Yani suya yazılmış bir kaside değildir. Su redifli naat-ı peygamberidir.
Eyvallah.
Ebre Nisan diyor bak. Nisan bulutundan dönen, çünkü Nisan bulutu istiridyenin içine girerse eşsiz bir inci olur. Lü'lü-i şehvar o demek işte. Benim sözlerim de böyledir diyor. Ayrı mesele. Yani böyle bir şey var. Niçin eskiden dergahlarda, bazı büyük mübarek yerlerde, mesela Eyüp Sultan Türbesi'nde Nisan tası var.
O ne efendim?
Nisan'da yağan yağmur toplanılır, şifa olarak içilir.
Allah.
Tabii onun da adı Nisan tasıdır. Üzerinde de o tasın içinde ayetler yazılı olur. Şifa ayetleri, salavatlar vesaire. Hiç görmedin mi? Topkapı Sarayı'nda hala numuneleri var.
Var da yani onun. Evet.
Sadece Nisan ayında oluyor. Bak bir yağmur bile farklıyken Allah'ın günleri, geceleri niye farklı olmasın? Niye Leyle-i Kadir 1000 aydan hayırlı diye bir misal veriyor Allah? Sadece Leyle-i Kadir mi? Ya senelerce, asırlarca daha doğrusu Leyle-i Kadir mi, Leyle-i Mevlid mi üstündür tartışması yapılmış. Çok basit. Metne bağlı kalanlar Leyle-i Kadir'dir, üstündür diyor. Muhabbete bağlı olanlar o Leyle-i Kadir'i sana haber veren Muhammed Mustafa'nın dünyaya geldiği gün daha önemlidir diyor. Bu kadar basit. Efendimiz olmasaydı Leyle-i Kadir'den haberimiz mi olacaktı? Bak, bağlantı bu kadar basit. Tartışılması gerekmeyen şeyler bunlar. Kur'an-ı Kerim'de her şey vardır ama metin olarak yoktur. Her zaman verdiğim iki misal. Bir namaz sırrı. Namaz bizim en birinci vazifemiz değil mi?
Eyvallah.
Namazın rekatları Kur'an'da yazmıyor. Namazın secdesinin iki celseli olduğu, iki defa başını yere koymak olduğu yazmıyor. Kur'an-ı Kerim'i hiç kimse namaz hocası seviyesine indirmeye kalkmasın. Saadettin Bey. Ben Kur'an'ı okurum, dinimi öğrenirim diyenler de yanıldıkları mada yanıltıyorlar.
Bir şey söylüyorsun, Kur'an'da var mı diyor. Namaz kılıyor musun diyorum. Elhamdülillah diyor. Niye sabahı 3 kılmıyorsun diyorum. Zamanımız 2 rekat ya diyor. Niye 2 rekat kardeşim? Kur'an'da var mı? Deyince susuyor. Her şey lafzen yazılmaz. Kur'an-ı Kerim'in harflerinin, işaretlerinin, bırak kelimeleri, cümleleri, harflerinin, işaretlerinin bile altında ve içinde derin manalar vardır. Allah ile arayı iyi edersen öğrenirsin. Mektebe giderek öğrenemezsin. Allah ile arayı iyi edenler Kur'an-ı Kerim'i öğrenir. Allah ile arayı etmenin yolu Resulullah'la arayı iyi etmedir.
Eyvallah.
Yani her güzellik sünnet-i seniyyeyi icradan geçer.
Eyvallah. Birkaç dakikamız vardı. Önümüzde de bir Berat kandili var.
Berat Kandili tek Kur'an-ı Kerim'de geçiyor geçmiyor hala münakaşa ede dursunlar.
Evet. Konuştuk onu başka zaman.
Hadiste gayet sabittir. İsmi de Nısfı Şaban'dır Efendimizin mübarek ağzından.
Eyvallah.
Ayrıca asırlardır bu kadar ümmet Berat kandilini veya Leyle-i Berat'ı veya Nısfı Şaban'ı tes'id eder. Onunla ihya olur. Efendimiz Hazretleri benim ümmetim hatada ittifak etmez buyuruyor. Dalalet üzere birleşmez buyuruyor. Dolayısıyla hadisle sabittir, icma ile sabittir. Aleyhinde olanlar alim olmadıkları için kıyas-ı fukuha da buna cevaz verir. Aleyhte olanlar alim değillerdir, cahillerdir. Efendim ben şu kadar okudum, bu kadar işte yüksek ne o kartvizit elde ettim, profesörüm bilmem ne. Oho! Bir tıp profesöründen randevu almış bir arkadaşım. Saat 2 diyelim. Gitmişler. Saat olmuş 4. Adam daha gelmemiş. Gelince de hiç bekleyenlere bakmadan filancayı gönderin demiş yardımcısına. Bizim arkadaş da kalkmış hanımına demiş ben bu cahil adama muayene olmam, gidelim demiş. Duymuş bunu profesör. Kime cahil diyorsun sen ya? Ben profesörüm. Ben senin tıp ilmine bir şey demedim ki. İnsanlık cahilisin demiş. Ben cahile muayene olmam. Anlatabildim mi? Ayrıca şunu unutmamak lazımdır. Bu bir kulak küpesidir zaten. Edepsiz adamdan ilim zahir olmaz.
Önce edep.
Hucurat suresine bakıversinler. Önce edep. Edepsiz adamdan ilim zahir olmaz. Onun söyledikleri benliğini körüklemekten ileriye gitmez. Sana bana faydası yoktur.
Eyvallah.
Benlik içindir o.
Eyvallah.
Edepsizden ilim zuhur etmez.